Evet Arda, şimdi bu bahçe temizlenecek, tamam mı? Şimdi taş kağıt makas oynuyoruz. Tamam mı? Kim kaybederse bu bahçeyi temizleyecek. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Anlaştık mı? Hadi başlıyoruz.
Anlaştık.
Taş, kağıt, makas.
Hatta bakalım.
Oh yeah.
Oh yeah.
Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Sana sana sana.
Taş, kağıt, makas. Kim kazandı?
Sen sen sen.
<laughs> Kim kazandı?
Sen.
Kim? Ben mi kazandım?
Sen kızım.
Benim kaybetmem lazımdı. <laughs> Neyse tamam. Arkadaşlar bu iş bana kaldı gene. Bahçeyi ben temizliyorum. Fatih sen de mi çimleri biçeceksin ha? Fatih sen de mi çimleri biçeceksin? Sen de mi çimleri biçeceksin? Eldivenlerimizi giyelim. Tabi asillar da vınladı. İşi bana bıraktılar. Hadi bakalım. <laughs> Seni. Oh yeah. Eldivenlerde baya bir şey olmuş. Evet Fatih, oradan çekiliyorsunuz. Şuradan başlayalım. Hadi bakalım. Geleceksin sen de? Gelecek misin? Al. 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 Yakala. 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 Gel, gel buraya. Buraya. Gel. Gel buraya. Seni çek seni. Ah! Çok yoruldum. Ay. İşte bak. Otların canı cehenneme. Çok yoruldum. Oh yeah. Ah.
Çok acayip bir şekilde terledim arkadaşlar. Gözüme ter giriyor. Ter giriyor gözüme. Bu arada eldiven de eskimiş. Gördüğünüz gibi yenilemek lazım. Hadi bakalım kalkalım. Devam. Oh yeah. Gitmiyor. Hey. Hey. Tamam tamam gel gel. Gel bir şey yapmıyorum. Gel çalıştırmayacağım seni gel. Çalıştırmayacağım seni. <laughs> Çalıştırmayacağım seni gel. Gel çalıştırmayacağım. Al. Al. Hadi. Ay, yakala. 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 Yakala yakala yakala. Yakala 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 yakala. Gel. Evet gel. Hadi bakalım devam devam. Evet. Çok zor bir iş. Yorucu. Terletiyor adamı. Ya bunlar böyle kesilir mi ya? Değil mi kızım? Hı? Evet arkadaşlar. Çimlerden sonra güllerimizi buduyoruz. Bunları şu şekilde çok güzel. Şunu alalım. Evet. Bahçe temizliği yapıyoruz. Yani yaparım. Yaparım. Biraz sarkan.
Evet, bunu da kestik. Buradan asmaların da fazlalıklarını alalım. Bu şekilde. Evet, bunlar çıksın. Gayet güzel oldu. Şurada da bir tane kalmış. Onu da alalım. Onu da alalım. Evet, gayet iyi. Güzel gözüküyor. Şimdi bahçemizin başka yerlerini de yapalım. O çapalama var. Bir de onları arkadaşlar toprağa eşeleyeceğiz. Orayı alacağım size. Evet. Oh yeah. Bu işler bana göre değil. Zor. Şimdi burada bahçe diplerini arkadaşlar alacağız bu otları. Bunlar çünkü bunların bahçe diplerini böyle asma diplerini, bahçe diplerini, asma diplerini şaşırdık bu arada. Evet, şöyle açalım. Evet. Burada dikkat etmek lazım. Şeyler var. Soğanlar var burada arkadaşlar. Laleler. Onları çapayla. Evet. Bunları da kopardık. Gel buraya bakalım sen. Ha? Sen de çalışacaksın. Sen de çalışacaksın mı? Sen de çalışacaksın mı? Çalışacak mısın sen de? Sen de çalışacaksın mı? Çalışalım mı beraber? Ha? Kara benim karam. Hadi bakalım. Evet. Böğürtlenler de olmuş bu arada. Burada o gayet gayet güzel.
Böğürtlen. O ekşimiş. Evet, bunu da kopartalım. O ekşi. Başka var mı? Başka görükmüyor. Diğerleri daha olmamış. Bu uzamış gitmiş böyle. Evet, bakalım. Burayı nasıl toparlayacağız? Benimle dolaş sen değil mi? Benimle dolaş. Aa, buldum. Bulduk, bir tane de burada var. Oo, hem de iki tane. Gayet güzel. Aa, çok ekşi. Bu güzelmiş. Evet, bahçe işi. Hava sıcak. Asilli Arda da kaçtı yani bu arada. İşler bize kaldı. Gidelim otlarımızı temizlemeye tekrardan. Hadi bakalım. Oh my god. Bayağı yoruldum. Ah, çok yoruldum. Çok fazla çalıştım arkadaşlar. Normalde bunu çim makinesiyle yapmak lazım. Tabii biz zoru başarmamız lazım. Zor olması lazım bizim için, her şey zor olması lazım. Oh. Biraz suyu getirip serinleyelim bence. Bitmeyecek bu iş. Çocuklar da kaçtı bu arada. Bütün iş kime kaldı? Bana. Metin Uğur'a. Ah. Uyuyasım var burada. Hadi bakalım. Biraz daha gayret. Evet. Bitmiyor. Otlar bitmiyor arkadaşlar. Şunlara bak. Getir buraya. Ah.
Aa, yoruldum lan. Yoruldum. Yoruldum, çok kötü yoruldum. Ay. Aa, yoruldum. Yoruldum. Ah, yoruldum. Yoruldum ben, yoruldum. Yoruldum. Ha, sen de yolacaksın mı otları? Sen de yolacaksın mı? Otları yolalım beraber. Otları yolalım beraber. Yolalım mı? Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Gel hadi gel. Gel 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 gel. <laughs> Gel. Gelsene. Gelsene. Hadi. <laughs> Hadi bakalım baba. Ah. Gel. Hop. Evet.
Ya baba hala bitiremedin mi işi ya? Kaç saat oldu hala bitiremedin ya.
Arda, görüyorsun değil mi? Kaçtın gittin, bütün iş bana kaldı. Gördüğün gibi kanter içindeyim. Görüyorsun. Görüyorsun baba. Neyse. Suyu aç da ıslanalım bari. Yandım burada. Allah! Çok, çok soğuk. Çok soğuk. Arda senin var ya. Ulan. Berbat soğuk bu. Arda. Ah. Arda. Ah. Ah. Game over. Game over.